Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yeni sezon başladı biliyorsunuz. Ben de önceki sezonlarda olduğu gibi bu sezonda da ilk maçlarımda farklı destelerle oynamaya çalışacağım. Ama bu bölümde bir değişiklik yapacağım. Buradaki sihirli değneği kullanarak destemi oluşturacağım. Daha sonra burada gördüğünüz ödülleri de videonun sonunda açmış olacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyelim. Ve ilk destemizi oluşturalım. Bakalım nasıl bir deste çıkacak. Evet, ilk destemiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, yani fena bir desteğe benzemiyor. Hiç yoktan büyümüz, atak kartımız falan var. İlk savaşımıza girelim, bakalım neler yapabileceğiz. Evet, tazımız var. Tazımızla gerilerden başlayalım. O fıçıya artık bir şey yapmayacağım ama şu gelen fıçıya bir şey yapabiliriz. O sürekli sağ taraftan bir şeyler atıyor ama biz o tarafa kart atmayacağız. Çünkü bizim bir atağımız, kombomuz var. Tamam. Prensimizi kuleye götürelim. Şu çarpmayı da atalım oraya. Mecbur kulenin şeyini tazıdan çektik ama fişekçi sen bir ortalığı karıştırma. Evet, duvar yıkıcılarını da atacak kartımız yok. Yani biz bu rakibi alırsak arkadaşlar anca böyle sağlam bir şekilde atak yaparsak. Başka yolu yok yani. Hemen şuradan lav tazımızı atalım. Bu sefer bombacı atabiliriz. Yani bize 3 taca geliyor arkadaşlar. Direkt krala gelmeye çalışıyor. İlginç, ne diyelim. Şöyle önüne bir prens atalım. Tamam, bombacımız yaşıyor. Şu arkaya şunu bir atacağım. Evet, orada prensimiz öldü ya. Kötü oldu bu. Tekrar bir bombacımızı atalım oraya. Acaba tazımızı atmasak mı diye düşünüyorum.
Neyse şöyle arkadan prensimizi bırakalım. Olmadı son anda atarız tazımızı. Evet şöyle bıraktım. Arkasına da bir alev topu attığımı düşündüm ben az önce ya. Neyse aldık orada onu. Bu sefer şuraya atarız alev topumuzu. Büyücümüz çalışıyor. Prensimiz de vurdu orada. Şunu hemen şurada temizleyelim. Daha buradan sonra vermeyiz arkadaşlar. Evet ilk destemizde savaşımızı kazandık. Şöyle hemen yeni bir destemizi de oluşturalım. O da güzel gelsin diye umuyorum. Ve destemiz bu şekilde. Köstebeğimiz var atak kartı olarak. Onun haricinde max olmayan bir burada haydutumuz var. İki tane de büyüğümüz var. Bakalım neler yapacağız. Hemen savaşa girelim. Şöyle köstebekle bir başlayalım ama kötü attık ya. Kralı uyandırabilir. Kralı uyandırabilir. Neyse oraya mezarlık attı. Şöyle bizde de mezar taşı var. Şu alev topunu şöyle bir atalım. İkide bir şey spamlamasın. Bir de ok atıyorum. Hepsini alır herhalde. Tamam. Onda da ok varmış. Destelerimiz birbirine benziyor arkadaşlar. Mezar taşı, ok. Başka ortak noktamız var mı? Şöyle uçan makinemizi bırakalım. Şu haydutumuz bir oraya zıplasın. Daha sonra şuraya bir köstebek atacağım. İksirin yoktur herhalde diye düşünüyorum. Bu arada biz kralı uyandırmışız. Nasıl uyandırdık? Köstebek mi acaba vurdu? Şöyle gene mezar taşımızı kuralım.
Evet. 800'e kadar indirdik. Şu taraftan cadımızı atalım. Alev topunu yok, onu atmayalım. Oraya biz alev topu atalım diye atıyor ama. Şu köstebeği oraya atarsak onu temizleriz. Tamam, alev topumuzu bu sefer şunu atabiliriz. Bir de şuraya bir güzel bir ok atalım. Tamam. Tamam, mini Pekka'yı orada aldık. Şöyle bir köstebek atacağım. Daha sonra peşine bir haydut. Haydutumuz da kuleye zaten zıpladı. Mezar taşına çok geç kaldım. Şöyle kuralım onu da. Bu savaşımızda kazandık arkadaşlar. Hemen farklı bir deste daha oluşturalım. Bu arada altınımız da yükselmeye devam ediyor. 1 milyona doğru gidiyor. Max olacak kartlarımız var. Biraz daha biriksin arkadaşlar. Daha sonra bir yükseltme videosu çekeriz. Hemen yeni bir destemizi oluşturalım. Bu destemizde bu şekilde balonumuz var. Büyülerimiz var. Savunmada da fena değil gibi duruyor. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle balonla bir başlıyorum. Evet, kasırgası mı var diyecektim ki silahşör varmış. Bu da hızlı binici destesi olabilir ya da gene balon destesi olabilir diye düşünüyorum. Şöyle ateş ruhumuzu bir köprüden atalım. Ve kuleye zıpladı arkadaşlar ateş ruhu. Tebrik ediyoruz kendisini. Haydutumuzun 11 level olması kötü yani. Diğer kartlarımız max ama. Neyse, şimdi oraya bir deprem atmayalım. Şu kraliyet paketini oraya tam zamanında attık. Tamam, tam kuleye vuracaktı, onu oraya attık.
Tekrar bir balon atacağım. Tamam, o da silahşörünü attı ama o alev topuyla savunuyordu. Bakalım bu sefer gene öyle mi savunacak? Kuleye vurdu mu? Zıpla bakalım haydut oraya. Evet, bu sefer kötü yakalanabiliriz. Şu kraliyet paketini şuraya bir atalım. Tamam, silahşörümüz öldü orada ama bizim de büyülü okçumuz öldü. Galiba geç kaldık orada. Son anda vurduk arkadaşlar. Az kalsın gidiyordu yani. Şu depremimizi de atalım. Yaptığım tehlikeli bir hareket aslında. Şöyle yapacağım. Şöyle şu tarafa doğru çekelim. Tamam, 2600'e kadar hasar yedik arkadaşlar ama biz de 1000'e kadar indirdik. O yüzden bundan sonra sadece depremle ve diğer büyülerle artık savunarak bir şeyler yapacağız. Şöyle yapalım. Şunu da şuraya atalım. Bu taraftan gelmeye başladı. Şöyle ateş ruhuyla onu oraya çekiyorum. Az kalsın vuracaktı arkadaşlar. Şöyle şunu da şuraya atalım. Bir de deprem atıyorum oraya. Yani mini Pekka bir tane daha vursaydı orada gerçekten işimiz bitmişti. Onun da atak kartı yok galiba. Sadece Valkür Pekka ile gelmeye çalıştı. Bir bakacağım. Evet, onun destesi de çok mantıklı bir desteğe benzemiyor. Hemen yeni destemizi oluşturalım. Evet, çok ağır ve karışık bir desteğe benziyor. Elektro devimiz var ama 11 seviyede iş yapmaz gibi geliyor. Bakalım ne yapacağız. Hemen savaşımıza girdik.
Şöyle şimdilik bir şey atmayacağım. Tomrukla başlayalım. Prensesimiz 12 level. Evet, oku varmış. Şu kulübemiz bir türlü elimize gelmedi ki kuralım ya. En son kart olarak geldi. Şöyle sağ tarafa doğru kuruyorum. Evet, kıvılcım varmış kendisinde. Şöyle kara prensesimizi bırakalım. Evet, o kuleyi kaybettik arkadaşlar. Prensesimiz de gitti maalesef. Pek umudum yok ama belki şu elektro devle alabiliriz. Kullanmadığım bir kart, neler yapabileceğini de pek bilmiyorum aslında. Şöyle kulübeyi arkadan bırakacağım bu sefer. Şu avcımızı şu taraftan bırakalım. Evet, elektro devi arkadaşlar sağdan atıyorum. Her şey elektro dev için. Ama mini Pekka orada elektro devin işini bitirdi. Hiç kuleye bile gidemedi resmen ya. Yok, bu rakibe yapabileceğimiz pek bir şey yok arkadaşlar. Elektro devimiz 11 seviye. Kuleye bile gitmekte zorlanıyor yani. Tekrar bir kulübeyi kurayım şuraya. Ama yok ya, hiç ümidim yok. Şöyle şu taraftan yine köprüden atıyorum. Bir de kara prens atalım belki bir ihtimal. Bir yıldırım atalım oraya. Zaten sol tarafımızda gitmiş. Bravo diyelim.
Evet, bir tane daha savaşa gireceğim. Şurada hemen destemizi oluşturalım. Evet, bu deste daha güzel. Sadece mezarlığımız 11 seviye ama diğer kartlarımız sevdiğimiz kartlar. Bununla hemen savaşımıza girelim. Şöyle buz golemiyle başlıyorum arkadan. Top arabamız da var. Top arabası da eskiye göre bayağı bir yavaş gidiyor arkadaşlar. Eskiden bir koydum mu normal araba gibi gidiyordu resmen ya. Şimdi de bekliyoruz ki kuleye varsın da vursun. Şu mezarlığımızı atalım. Şu uçan makine bizi orada yormasın. Tamam, birkaç tane iskeletimiz yaşıyor orada. Güzel de kemirdiler. Gel bakalım. Tekrar bir top arabası yapacağım. Önüne Valkür atacağım. Evet, bu taraftan saldırmaktan vazgeçiyoruz. Onun yerine şu taraftan bir Valkür mezarlık yapalım. Yarasaları atabilir. Öyle de oldu. O kuleyi aldık gibi. Evet, bebek ejderha da zaten sattı. Şu silahşörümüzü şuraya bir koyalım. Silahşör sakın ölme. Ölürsen işimiz biter. Öldü arkadaşlar. Neyse, o kuleyi verdik artık, yapacak bir şey yok. Şu uçan makineyi almamız bizim için daha önemli. Şu kar topunu da şuraya attım. Bayağı bir hasar yedik ya.
Çok fazla hasar yedik arkadaşlar. Evet, uçan makine de kuleye kilitlendi. Yani başta iyi gidiyorduk ama sonda kötü oldu. Bu savaşı kaybettik. Evet arkadaşlar, bu bölümde buraya kadardı.
Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Hemen burada bir taç sandığımız varmış. Onu bir alalım. Altın varmış 1000. İkinci de sandığımızı açıyoruz. Hadi bir efsanevi ver diyecektim ki bir şey çıkmadı. Başka da sandığımız yokmuş zaten burada. Aşağıda iki tane altın sandığım var. Onlardan bakalım ne çıkacak. Buradan 1400 altın geldi. Diğerinden daha fazla gelecek galiba. Bunu da açtık. Evet, bayağı bir fazla 8900 altın geldi arkadaşlar. Bunu da topladık. Dev sandığımız varmış. Onu da bir açalım. 3300 altın geldi. Joker kartımız. Bunları da tabii kullanacağız arkadaşlar. Bu Joker kartları da kart yükseltmesi yaptığımız zaman o videoda bunları da harcarız. Buz ruhu geldi. Onları da şimdi bakarız zaten ne kadar neyimiz varmış. Kupa yolu ödüllerinde de 9 tane ödülümüz var. Onları toplayalım. 250 sıradan jokerimiz. Bir tane destansı jetonumuz. Burada envanter dolu mu diyor. Hemen bir bakalım şuraya. Nerede? 1000. Fazla aşmışız arkadaşlar. Biraz kullanalım o zaman. Kullanamıyoruz da ender kartımız yok. Ne yapacağız şimdi? Bunu alamıyor muyuz biz? Dönüştür diyor. Evet, koçbaşı bu altın olarak geri geldi. Neden koçbaşı olduğunu da anlamadım. Neyse. 5000 altın, onu da alalım. Gene Ender Joker veriyor. Mecbur o da kafasına göre bir karta dönüşüyor arkadaşlar. Altın olarak geri geliyor. Sıradan takas jetonumuz. 5 tane destansı Joker kartımız. 750 de altınımız var. Tekrar bir Joker destansı. Başka toplayacağımız bir şey yok. Burada şimdi bizim 3762 tane sıradan jokerimiz var ama biz bunları kullanamıyoruz. Daha sonra 109 tane destansımız varmış. Tamam, bunu altın yükseltmesinde harcarız. 8 tane de efsanevimiz var. Bunları da zaten harcayacağız arkadaşlar o yükseltme videomuzda. Başka toplayacağımız bir şey var mı? Yokmuş. Bir başka Clash Royale bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.